Herkese merhaba. Uzun süredir video atmadığımı fark ettim. Size bugün yeni bir video atayım dedim. Arkadaşlar tur bisikletimi sattım. Gittim kendime katlanır bir bisiklet aldım. Evet, ne aldık? Dahon Vitesse. Neden böyle bir geçiş yaptım? Yoruldum. Şöyle bir yandan etrafı göstereyim. Burası Poyrazlar yolu. Bu yolu takip ederseniz Poyrazlar Gölü'ne gidiyorsunuz. Neyse, motor geliyor. Şöyle bir ağacı da göstereyim. Neyse, motor geçti. Niye böyle bir hareket yaptım şimdi onu söyleyeyim. Büyük bisiklet turda yorulduğunuz zaman ya da es geçmek istediğiniz böyle güzel olmayan rotalarda bisiklette bir yerden bir yere 80-100 kilometre atlamanız gerekiyor. Bir yere sığdıramıyorsunuz. Dolmuşçular almak istemiyor, otobüsçüler almak istemiyor ebat dolayısıyla. Rica minnet alıyoruz. Bazen bir koltuk yerine iki koltuk parası veriyoruz. Gelen geçen çarpıyor. Hem millet böyle mırın kırın yapıyor hem şoförler. Kısacası zorluk oluyordu. Biz de daha böyle portatif, yükümüzü de mecburen azaltacağız. Bunu katlıyoruz ortadan. Şöyle şuradan. Şimdi katlamış halini şimdi uğraşmayacağım. Yük var çünkü. Bu gidonu da direksiyonu da katlıyoruz. Kutu gibi oluyor arkadaşlar. Küçük bir kutu gibi. Yanınıza alıyorsunuz bunu valiz gibi. İstediğiniz yere gezebilirsiniz. Marmaray'la dün getirdim. Marmaray'da metroda sıkıntı olmadı. İstanbul'dan bunu aldım dün Sarıyer'den. Sakarya'ya getirdim. Bir zorluk çıkmadı. Bir yandan suyu gösterelim. Hacı Yakup ve Halil Tek kardeşler. Allah razı olsun diyelim. Su da buz gibi. Oo. Temmuz sıcağında çok iyi geldi. Neyse. Diğer Carraro CRT World vardı. Büyük bisiklete. Diğer videolarda görürsünüz onu. Onunla Muğla Milas'tan başlayıp yaklaşık 350-400 kilometre Fethiye'ye kadar Marmaris, Bodrum, ay başka Köyceğiz, Sultaniye Kaplıcaları. Ya Muğla kenarlarında böyle uğranabilecek her yere aşağı yukarı girmeye çalıştık. Çok da zevkliydi ama dediğim gibi ebat büyük olduğu için zor oluyordu. Bakalım katlanırla deneyeceğiz. Şimdiye kadarki intibalarım nedir? Daha yavaş gidiyor, daha az yük alıyor. Yani yük vurduğunuz zaman direkt yavaşlıyor ama yükümüzü azaltacağız. Şehir içinde kullanıma uygun. Yani 8-10 kilometrelik sürüşlerde ideal. Şöyle etrafı da gösterelim. Sakarya'nın bu yeşilliğini çok arayacağız ya. Çok güzel.
Neyse, hedefimizde neresi var? Ahlat Mezarlığı'nı çok merak ediyorum. Böyle ilkokul, işte lise tarih kitaplarında o Selçuklu mezarlığını görünce burayı görmem lazım diyordum. Küçüklüğümden beri hayalim. İnşallah ilk fırsatta oraya gideceğim ve bununla gitmeyi düşünüyorum. Şöyle yine insanlar yavaş yavaş Poyrazlara gidiyor. Şöyle gösterelim. Mavi en sevdiğim renk. Bu bisiklete de Atom Karınca ismini koydum. Küçük ama güçlü. Çok da şirin bisiklet ya. Çok heves ederek aldım. İnşallah kaza bela görmeyiz. Çünkü ara ara böyle görüyoruz bisikletçilere insanlar vuruyor. Maalesef ölüyorlar. Evet. Böyle bugün bisiklet videosu çekmiş olduk. Şöyle bir de çeşme gösterelim size tekrardan. Evet. Kendinize iyi bakın. İnşallah Ahlat, Adilcevaz, Van turunda bisiklette videolar atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.